Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duy Bakalım oynayacağız. Abimle birlikte oynayacağız bu oyunu. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden hemen, hemen abimi çağırıp başlayalım videoya. Evet, abimi çağırıyorum. Alkış.
Geldim sonunda.
Kimse yok aslında ama neyse.
Ha geldim, buyur.
Evet arkadaşlar, başlayalım isterseniz hiç vakit kaybetmeden. Videonun sahibi ben olduğum için ben başlayayım o zaman.
Tabii sen konuşacaksın Allah'ım yarabbim. Bu arada kanalımı buradan <laughs>
Evet, <laughs> olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoma da like atarsanız gerçekten çok güzel olur.
Aynen, abone olun. Bak şu anda bu kız acemi yani.
Ya bir sus ya, <laughs> tamam ya.
<laughs>
Hadi.
Şimdi arkadaşlar duy bakalım oynayacağız. Duy bakalım da ben sözcükler söyleyeceğim.
Evet.
O da kulağına kulaklık takacak. Yani ben yüksek sesli bir telifsiz müzik buldum da inşallah telifsizdir. <laughs> Ona göre bakacağız.
Ve arkadaşlar bu beş dakika süremiz ol- olacak. Eğer en fazla bilen kazanacak.
He beş dakika.
<laughs> Ee, cezasını da bilmiyorum.
He beş.
Herhalde düşünürüz artık.
He düşünürük ha işte böyle video hazırlayayım.
Tamam <laughs> yazsın ya. Tamam. Dur bir dakika. Sen aç.
Kulaklığı tak açayım ben.
Tamam. Şimdi zamanlayıcıyı başla. Şimdi zamanlayıcıyı baş.
Acemi affedin lütfen.
Ya hadi bir sus ya.
Allah Allah. Abone olun bu kızın adı kanalına ona göre.
Tablet var. Şimdi sözcükler bunlar. Tamam mı?
İngilizce mi soracaksın mal?
Hayır. Onun içinde şey var. İnternetten buldum ama olmadı.
Kırık bir tabletimiz var, kusura bak. <laughs>
Ya bir sus.
Hadi hadi.
Tamam. Bak. Zamanlayıcıyı başlattıktan sonra hemen galeriye gir, tamam mı? Hiç vakit kaybetme. Vaktimi boşa harcama.
Beş dakika mı?
Evet.
Dur. İlk önce bir şarkıyı açak test edelim baba.
Bir dakika. <laughs> Korkuyorum. <laughs> Korkuyorum.
Baba. Sakin ol.
Tamam.
Sıfırladım.
<laughs> Hiçbir şey duymuyorum.
Şarkının sesi geliyor mu? Dur bir dakika hemen.
Anlamıyorum ki.
Emin misin? <laughs>
Hadi.
Ama baba akıcı bu şimdi.
Anlamıyorum. Araba. Bal.
Pahalı diyorum baba.
Ne?
Pahalı.
Bal.
Pahalı. Geçin mi?
Mal.
Mal mı? Ne mi?
<laughs> Tamam geç.
Mağaza.
Mağaza.
Ha doğru. Bu bir.
Bir.
Almak. Almak.
Almak.
Ha bu da iki.
İki. <laughs> İki almak.
İstasyon.
İstasyon.
Lan duy lan bu.
<laughs> Tamam.
Depo.
Lavo.
Lan ne lavabosu? Depo. Depo.
Tempo.
Lan ne depo? Depo depo. Depo.
Tempo.
Kolu.
Geçti.
Geçtik.
Ekmek. Ekmek.
Ekmek.
Evet. Ya bağırma bağırma, duyuyorum seni.
<laughs> Duymuyorum.
Kasap. Kasap. Sesimiz geliyor inşallah. Kasap.
Kasap.
Ha. Kaç etti lan? Neyse ben onu...
Dört oldu.
Evet. Sinema.
Araba.
Ya çok yakına da geldik şimdi sinema.
Ne?
Sinema.
Anlamadım.
Üç saniye geliyor.
Anla hadi ya.
Sen duysan.
Zamanım gidiyor. Allah. <laughs>
Sen duysan. Meyve.
Merve.
Meyve.
Mervan.
Meyve. Neden meyve?
Meyve.
Bütün YouTuber'ları saydı.
Meyve. Meyve.
Meyve, evet, meyve beş etti. Kötü.
Toz.
Kötü.
Tozluk.
Kötü.
Gözlük.
Kötü kötü.
<laughs> Anlamıyorum ki.
Okul, okul. Okulu söyledik mi lan daha önce? Neyse, hastane.
Geçebilirsin bak daha var.
Müze.
Buzluk.
Müze.
Boza.
Müze, lan müze, müze. Ucuz.
Buzluk.
Ucuz.
Tuzluk.
Ucuz ucuz. Bu da tuzla kalktı.
Tuz.
Ucuz. Ucuz. Geçeyim mi? Geçeyim mi? Süre nasıl?
Anlaması çok zor.
İki dakika kırk saniye kaldı. Hadi. Hadi. Ucuz.
Tuzluk.
Ucuz. Bak sesim sesim anlamış daha duyuyor musun? Sosyalleşmek.
Özelleşmek.
Sosyalleşmek.
Güzelleşmek. <laughs>
Sosyalleşmek.
Anlamadım.
Sosyalleşmek. Sosyalleşmek.
Güzelleşmek. <laughs>
Lan bağırma bağırma. Deli midir nedir ya? Haftalık.
Avrat.
Avr haftalık haftalık.
Avatar.
Av avrat bak benim de kafam gitti. Canlılar.
Canlı.
Çoğul çoğul.
Canlılar.
Ha doğru, tamam, etti altı. Bölge. Bölge.
Bölge.
He bölge. Etti sağ sekiz. İçecek.
Çiçek.
İçecek.
İçecek.
Evet, içecek. Yemek. An an kaç. <laughs>
<laughs> Gitti şarkı bitti. Başladı.
Bir dakikan kaldı. Zaten burada köşede bir yerde süre.
Zamanlayıcı sana haber veriyor.
Tamam tamam. Hafıza.
Hafıza.
Onu söyledim mi lan ben? Kafam bir milyon oldu. Yeni.
Yeni.
Otel. Otel.
Özel.
Otel.
Özel.
Otel.
Özel.
O Otel.
Otel.
Ha tamam. Harita. Harita.
Ay.
Ay, harita.
Ayna.
Harita.
Ayna.
Harita.
Ayna.
Harita, harita.
Ada.
Malzeme. Mal.
Malzeme.
He. Hastane. Hastane söyledik mi? Söylemişsek de boş ver ya. Dur bir dakika. Tiyatro binası.
Ne?
Tiyatro binası.
Siyah.
Tiyatro binası.
Siyah böcek.
Arkadaş tiyatro binasından siyah böceği nasıl çıkartayım?
<laughs> Ya çok zor. Zamanım gidiyor.
Kalabalık.
Kalabalık.
Kasap. Lan kasabı söyledik ya. Dur ben demek ki sıra ben geliyor. Eczane.
Eczane.
Harcam, harcamak. Harcamak. Harcamak.
Harcamak.
Harcamak, harcamak.
Harcamak.
Ha. Fırın. Fırın.
Fırın.
Cami. Cam. Aha sürem bitti. Maalesef bitti.
Bitti ya.
Bitti. Kaç bildin ben aklımdan çıktı ya.
Herhalde bir on beş tane falan bilmişimdir.
Neyse onu ben montajda hallederiz bir şekilde.
Evet. Tamam.
Şimdi arkadaşlar.
Sırada abim yapacağız.
Hı.
Bakalım kendisi nasıl bilecek. Arkamdan nasıl konuştu ben hiçbir şekilde duymadım.
Dur bakayım bu arada çekiyor mu lan?
Kendisi yapacak.
Çekiyor mu? Çekiyormuş.
Çıkıyormuş.
Çekiyor. Çek.
Evet bakalım. Sen hani böyle bağırıyorsun çağırıyorsun ya bana. Bakayım benim nasıl olacak.
Bismillah.
Bir dakika.
Hadi.
Anlamaz.
Bana şans dileyin beyler.
Bir dakika. Bir dakika daha başlattırmadım. Evet.
Bu kız Türk kızı olsaydı beğenirdiniz.
Ya bir sussana ya, tamam sen başla ya.
<laughs>
<clears throat> Bir dakika. Bir, iki, üç. Bilmiyorum.
Ne diyor lan bu?
Kafe.
Ne?
Kafe.
Kahve.
Kafe.
Kafe.
Evet. <laughs> Atıştırmalık.
Ne?
Atıştırmalık.
Atıştırmalık.
İki. Çünkü.
Süt.
Çünkü.
Sütçü.
Çünkü.
Ne?
Çünkü.
Ürün.
Çünkü.
Ne?
Çünkü.
Ürün.
Çünkü.
Bilmiyorum.
İlaç.
Ne?
İlaç.
Yaş.
İlaç.
İlaç.
Temiz.
Yemek.
Temiz.
Temiz.
Zaman.
Ne?
Zaman.
Zaman.
Oynamak.
Ne?
Oynamak.
Oynamak.
Hastane.
Battaniye.
Pastane.
Pastane.
Yarışma.
Çalışmak.
Yarışma.
Çalışma.
Yarışma.
Yarışma.
Heh. Hastane.
Pastane.
Pardon, hastane.
Sö söyledi. <laughs> Ne?
Yoğun. Yoğun.
Zor.
Yoğun.
Zor.
Yoğun diyordum. <laughs> Yoğun.
Yorgan. Puşt. <laughs>
<laughs> Et.
Et.
Sakın.
Sakız.
Sakın.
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 Yakın.
Sakın.
Ne?
Sakın.
Sakız.
Sakın.
Yemek.
Belediye.
Battaniye.
Belediye.
Malzeme.
Belediye.
Baraziye.
Belediye.
Bok ye.
<laughs> Ya sus ya.
<laughs>
Yıl.
Ne?
Yıl.
İlaç.
Yıl.
Kız mı?
Yıl. Yıl yıl.
Duymuyorum, geç.
Acı.
Ne?
Acı.
Aşık.
Acı.
Leyla ile Mecnun.
<laughs> Ya, acı acı.
Adam.
Acı. Acı.
Açık.
Acı diyorum, açık diyor ya, acı.
Lavaş. Kebap.
Kaygılı. Kaygılı.
Admin.
Kaygılı.
Kazık.
Kaygılı. Kaygılı. Cami.
Çiyap.
Cami.
Çap.
Cami.
Kapı.
Aile.
Adam.
Aile.
Anne.
Aile.
Anne.
Ya <laughs> aile.
Aye.
Aile.
Anne.
Ya sus ya. Bağırma. Sevmek.
Televizyon.
Bağırma, baba söylüyor. Doldurmak.
Oturmak.
Doldurmak.
Oturtma.
Doldurmak.
Uzatma.
Bağırma ya. Düzgün.
Tuz.
Bulmak.
Boğulmak.
Bulmak.
Bulmak.
Heh.
Söylüyorum işte.
Süpermarket.
Süpermen.
Süpermarket.
Süpermen.
Süpermarket.
Süperman.
Süpermarket.
Süpermarket.
Heh. Valilik.
Valiz.
Vali.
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 Geçen.
Eşke.
Geçen.
Eşek.
Geçen.
Şek şek.
<laughs> Anlamıyorum. Tiyatro.
Tiyatro.
Heh.
Dur şarkı bitti bir dakika. Ha geç.
Ünlü.
Sulu.
Ünlü.
Kuru.
Ünlü.
Kuru ekmek.
Ünlü.
Eşek.
Ya. <laughs> Ünlü.
Ney?
Ünlü.
Kuru.
Ünlü.
Duru duru.
Demirci.
Ney?
Demirci.
Temiz iş.
Demirci.
Temizlik. Lan bilmiyorum.
Depo.
Tempo.
<laughs> Depo.
Tempo.
Depo.
Boko ne?
<laughs> Sosyal.
Uzak.
Sosyal.
Hortlar.
Sosyal.
Kurt.
Sosyal.
Kızlar. Aşıklar.
Polis.
Polis.
Polis. Gün.
Ne?
Lezzetli.
Ezellik.
Lezzetli.
Lazanya.
Lezzetli.
Pizza.
Banka.
Makarna.
Banka.
Ne?
Banka.
Makas.
Banka.
Neden bir şey ama ne?
Katılmak.
Kızartma.
Ban, manav.
Manav.
Tiyatro.
Ya sen saniyeyi çalıştırmadın mı lan, durmadın?
Tiyatro. <laughs> Tamam bitti. Bitti.
Tamam.
Tamı tamına on dört tane bildi. <laughs> Ama gerçekten
Kulağım çınlıyor şu an.
benimki de öyle olmuştu.
Ay.
Tamı tamına on dört tane bildi. Şu an cezayı kesinlikle bilmiyorum. Ceza ne olabilir bilmiyorum. Acaba bir günlüğüne köle olmak olabilir mi? Kazanan kim?
Onunla ilgili de ayrı video mu çekeceğiz?
Evet, onunla isterseniz eğer yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir günlüğüne köle olmak.
Ee kim kazandı?
Kim kazandı bilmiyorsun işte. Sen de kim tutmadığı için bilmiyorsun.
on dört. Ben on dört'em, sen on beşsin. O zaman ben kaybettim.
Evet.
Ya gene montajda yazar, kazananın köşede bir yerde veririz, hallederiz ya bir şekilde.
İşte o da senin yazmaman yüzünden olmadı.
Olmadı, yapamadık.
Ve arkadaşlar kazanan ben oldum. Tebrik edersin artık beni. <laughs> Ya saçma ya. Saçma. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoma like atmayı unutmayın. <laughs> Ya sen arkada ne diyorsun? Görüşürüz arkadaşlar.